Evet hanımlar, e, hardanger e, Antep işi e, işlemesi yaptık. E, gördüğünüz üzere e, ipek kumaş üzerine ipek iplikle işleme yaptık. Şimdi e, en son kenarlarını rişliyo yaptığımız yerden kesimini gösteriyorum size. Çok dikkatli bir şekilde ince uçlu nakış makasımızla dikkatli bir şekilde kenarlarını kesiyorum. Sadece ucuyla kesiyorum bakın. Ve şu ipliklerini de dikkatlice ne yapıyorum? Kesiyorum. İşlemeyi kesmeden şu şekilde dikkatlice devam ediyorum. Rişli olduğu için atar mı diye sorarsanız atmıyor. Bu şekilde kenarları olmuş olacak. Bitmişini göstereceğim şimdi size. Evet. Şimdi bu ne olacak? Ee, söz yastığı olacak. Şimdi bu altı ve şu üstü birbirine monte edeceğiz. Arasına e, bir parça e, kabarık olması için e, bir işlem yapacağım. Sonrasında bir makaslığımız var. Şöyle makasımızı içine koyabileceğimiz şu şekilde bunlar birbirine monte edilecek. Şu şekilde şu düzü şu şekilde olacak. Sonrasında yine makasımızın makasımızın şu şekilde birbirine bağlantı ucuna şöyle püsküllü ve burgulu bir iple e, ucuna takacağımız bir aparatımız var. Bunların hepsi bakın kesildi. Bitmiş halini de size paylaşacağım. Bu şekilde ne olacak? Bir e, söz tepsisi. Bakın makaslığımız, makasımızın süsü ve tepsi örtümüz ya da yastığımız e, bu şekilde bitmiş hali olacak. En son montelemesi kaldı. Bunları birbirine tutturacağız. İstersek buraları incilerle de, ciğerderlilerin üzerine incilerle de süsleyerek tamamlamış olacağız.